Ya ben hep iyi niyetli algılamaya çalışıyorum. Herhalde diyorum bakıyorlar paramız bitti. Öyle mi oluyor? Yani bu vergilendirme sistemi.
Öyle oluyor. Abi öyle oluyor. Bak olay ne biliyorsun? Her şeyin başı benim konuma geliyor zaten. Benim konum ne abi? Ben tasarruf. Ben hani ekonomistim falan diyorlar.
Evet.
Ben ekonomist falan olmak istemiyorum dedim. Ben tasarruf uzmanı, tasarruf koçuyum dedim.
Hı hı.
Türkiye'de olmayan ama dünyada olan bir şey insanların kafasına zerk etmiş. Çünkü her yerde ekonomist var, herkes yerde yatırım danışmanı var.
Hı hı. Hı hı.
Yine kanallar ekonomist veya yatırım danışmanı diyor ama ana fikir şu abi. Türkiye'nin büyük sorunu, bir tek sorunu var ha bak.
Hı hı.
Bir tek sorunu tasarruf sorunu var. Türkiye çok tüketen bir toplum. Özellikle şeyler de çok tükettiği için, siyasetçiler de çok tükettiği için, çok harcadığı için markalar, lüksler, arabaları görüyorsun.
Hı hı.
O korumalar, lüks arabalar veya her yerde bizim para bulmamız lazım.
Evet.
Parayı üç yerden bulabilirsin. Bir, vergi alırsın. İki, yurt dışından borç alırsın. Üç, para basarsın, enflasyon yaratırsın. Biz bütün tuşlara basıyoruz şu anda, tamam mı? Çünkü paraya ihtiyacımız var. Çözüm ne? Çare çok basit abi. Çare tasarruf. Devlet bir anda tasarrufa geçse, devletle beraber halk da tasarrufa geçmesi lazım.
Evet.
Halk da geçse bunlar çözülür. Ama çözülecek mi? Çözülmeyecek. Çünkü bizim halk tasarruf eden adamı küçümsüyor. Bu ülkede kırmızı ışık geçmeyen, duran, koruma, az korumaya dolaşan, aynı kıyafeti giyip benim gibi araba kullanan 1+1 ya da 4+1 evde oturan bir adamı oy vermez bizim halk. Yani olay nerede biliyor musun? Biz siyasetçilere kızıyoruz. Çok harcıyor diye ama halk bunu sevdiği için siyasetçi böyle. Sen ceza vermiyorsun ki siyasetçiye. Hadi bakalım Mert Başaran aday olsun ya da Mert Başaran gibi bir adam, yemin ederim %50 oy vermezler.